Abo, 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 abo. Abo. Aman lan. Bu ananın yavruları mı ki? Sonradan mı atıldılar ki? He? Allah'ım onların lan, onun lan. Kaç? iki, dört, altı. Abo. Vay ciğerim vay. Oyundan bir daha ses geliyor mu? Bilmiyorum. O annenin yavruları da olabilir. Ee, sonradan da atmış olabilir. Bilemiyorum. Vay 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 vay. Vay vay vay. Ana olan ana ne olsun lan? Ana olan ana ne olsun lan? Hı. Ana olan ana ne olsun lan? Gel. Gel gel gel. Gel. Ee, yo, aha. Ölmüş zannettim. Gel, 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 gel. Şuraya bir gelin bayım. Şuraya bir gelin. Ekmeğimizi yiyelim de ondan sonra konuşalım. Gel. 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 Heh. Heh. Gelin bakayım. Gel, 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 gel. Lan gel. Orada koku burada da var. Gel. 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 Gel, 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 gel. Gel. Ta orada da var. Mantar gibi. Gel, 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 gel. Ana kaçtı ya zari. Ne olsun anası? Bilmiyorum arkadaşlar. Biz o gün üç tanesini şey ettik. Gel. Bu ne biliyor musun? Pizza. Şu an dedik ekmek yiyor. Gel lan, ne yapacaksın ekmeğe? Gel lan. Gel, gel buraya gel. Bak onlar da orada yemek arıyor. Gel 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 gel. Kaç tane olduğunu bilemedim ki. Ganime var. Gel. Gel gel gel. Yani biz o gün üç tanesini bulduk. Hı. Gel. Bak daha.
Hı. Vay bu da. Vay. Bu da az önce yolda bulduğumuz. Gel. Kalın mı burada? He? Gel. Bunlardan kalın mı? Gel bakayım. Bunların annesi var. Buna şey vermezler. Dirlik vermezler. Yalnız şunlar biraz daha farklı gibi. Biraz iri gibi. Biz o gün hangisini gördük bilmiyorum ki. Şu ıcık parlaklardı sanki. Ama acıkmışlar. Anne de, anneye de kolay değil. O da indi aşağıya. Şey etmesem, yani bunlar annesiz olsa olmasın da olsa onu koyarım buraya da. Yani gelir gider karnını doyururum burada. Aç kalmazlar da. Anne olunca olmaz. Bakalım başka var mı? Vallahi mantar gibi sıpalar. Biz üç tane bulduk diye şey diyorduk. Şimdi yedi sekiz tane var, saymadım da. Sayacağım şimdi, içtima alacağım. Ama o gün bunlar vardı ama yoktu bilmiyorum. Yalnız o gün tarlanın içinden falan çok ses geldi ha. O tarlaların içinden. Şimdi bana söyleyin bakayım. Siz kardeş misiniz? Akraba mı? Hısım mı? Ha? Ha? Siz neysiniz? Birbirinize Allah var ufak tefek benziyorsunuz. Hı. Kıtır kıtır yiyin. Tamam mı? Allah abilerinize ablalarınıza çok versin. iki, dört, altı, sekiz tane. Ana bu diyardan gitti vaziyet. Şey olabilir arkadaşlar. E, gidip başka yerde yatabilir. Çünkü e, yavrular durdurmaz. Akşama kadar onu emeyim ister. Heh. Ne oldu? Dur lan, bir şey yapmadım lan. <laughs> Kuzum yavrum sıpam bir şey yapmadım ki. Ha bindin ya. Bindiysen gidelim hadi. Bak kendi biniyor. <laughs> Alıştı. Buralara da bazen sığınıyorlar. Bir bakalım.
Sığınıyorlar dedim, şu çıktı. Daha çağırmadan. Ne yapıyorsunuz? He? Bakalım başka var mı? Gel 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 gel. Var mı? Ses mi geldi? Gel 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 gel. O bizimki. Acaba ses ondan mı geldi diye baktım. Gel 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 gel. Dur. Senin sesinden onları anlayamıyorum. <laughs> Gel, kaybolma bir yana, vallahi burada kalın. Gel. Gel. Şu abinin sıkıntısı neyse buna ekmek verelim. Yazık da. Aç mı susuz mu bilmiyorum, bakacağız. Gel. Gel. Merhaba. Senden başka var mı? Al. Al. Arada bir ses geliyor da bundan mı bundan geliyor herhalde. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur. Yok. Yürü gidelim. Şu abinin karnını doyuralım da. Burası çeşme arkadaşlar. Şu şeyin ağaçların arkası çeşme. Bu garibin karnını doyurduk mu? Gel. Gel. Hadi bin arabaya. Hadi bin de gidelim hadi. Yok. Bizimki. Gel.
Gel. Hı, ben fazla koyayım burada. Oturduğun yerde hem ye hem yat. Yerin güzelmiş. Heh, hadi bin de gidelim bin. Ha burada da var bak suyu. Buralarda su sıkıntısı yok. Gel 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 gel. Hadi gidelim. Hı. Anneni mi arıyorsun? Ne yapayım? Hı. Ne güzelmiş o da. Gel. Şunları bir koklasana. Heh, gel. Koklasana. Çok güzel.